Ve evet arkadaşlar, e, geçen videodan hatırladığınız gibi bir base yapmaya başlamıştık. <clears throat> Ve e, bir teamimiz vardı. O team üç kişilik oldu artık. Kanyak, Acar ve ben üç kişilik efsane bir team kurduk. Ve e, farmcımız Kanyak böyle bir farm yaptı. Kelp farmı. Süper fırına aktarılıyor direkt burada. Bunun içinde şu anda iki nokta sekiz K kemik bloğu var. Orada şurada üreticiler var, crafterlar direkt bunun içine kemik tozu olarak geçiyor ve buradan kelpler büyüyor ve şöyle şuradan geçiriliyorlar. Buradan süper fırın, süper fırın iki taraflı, ikisi de buraya bağlı. Buradan da yukarı çıkıyor, yukarıdan da buraya iniyor. Şimdi e, farmı çalıştıralım bakalım. E, ne kadar güzel verim yapıyor. Bir test edelim. Şu, bu kemiklere spawners'ı iki nokta yok bir nokta iki milyon gidir, gitti. Blaze çubukları geçen e, diğer base'deki farmda kaldı. Hadi bakalım bir verimini ölçelim. Bir de bu netherite olmasının sebebi e, Kanyak bana öneride bulundu böyle yap diye. Yoksa derin kaynak taşlarında insanlar koordinatları bulabiliyor dedi. Ben de böyle yaptım. Hem biraz diğeri göz yoruyordu. Bu hiç göz yormuyor. O zaman bu hemen olsun. Base'imizi bayağı büyük yaptık. Böyle genişlettik ve buraya Ikea V iki yaptık. Ikea V dört çünkü e, bilgisayar olmazsa kasıyor. Şimdi buranın mantığını anlatayım. Buraya tabii ki de ben yapmadım. Farmcımız Kanyak yaptı. Ellerine sağlık buradan. Şimdi öncelikle farm burada başlıyor. Buraya kemik tozlarını koyuyoruz. Ve sonrasında bu kemik tozlarını hepsi yerleştirildikten sonra buradan şalteri basıyoruz ve çalıştırıyoruz. Ondan sonra kelpler buradan geliyor. Buradan yukarı çıkıyor. Böyle suyla geliyor, geliyor, geliyor. Şöyle dolaşıyorlar ve teker teker fırınlara gidiyorlar. Fırınlardan da şuraya gelip şurada depolanıyorlar. O zaman gelin siz de farmı çalıştıralım. Öncelikle şuraya kemiklerimizi veya kemik bloklarımızı koyuyoruz. Burada crafterlar zaten otomatikman craftlıyorlar. Ama bunun için bu sandık sisteminin, sisteminin birazcık büyük olması lazım veya teker teker hemen almamız lazım. Hemen şöyle alalım hepsini teker teker.
Şimdi aldık. Şimdi şunları şuraya yerleştirelim. Şimdi bir bakalım farm çalıştıralım nasıl çalışıyormuş. Aa, bunu da çalıştırıyor. He. İyi tamam mı? Hemen şu kemikleri yerleştirip geleyim. İşte hemen birazcık kemik tozu attık ve görüyorsunuz burada hemen çok verimli bir şekilde çalışıyorlar. Şimdi geliyor ve böyle. Şimdi en sonunda buradakileri satacağız. Hemen ben bunları te- hepsini yapıp geleyim buradaki sandık komple bitene kadar. Evet arkadaşlar, bütün kemiklerimiz bitti ve çok azıcık bir vakit çalıştı ve şöyle bir oldu. Bunların çoğu eski kasattan kaldı. Şimdi bunların hepsini satalım ve bakalım kaç para olacak. En pahalısı yedi yüz elliden alıyorlarmış ve bakalım hepsini satalım ne kadar olacak. Bir bakalım bir nokta on beş milyon. Bence çok iyi bir para. Aa, bu kadar kısa bir zaman için. Ve artı daha hala gelmeye devam ediyor. Ben o zaman bunu güzel bir döngüye sokayım ve geleyim. Bu evet arkadaşlar, ee, şu anda ne olduğunu anlamıyorsunuz, anlayabiliyorum. Bundan sonra iki farm daha değiştirdik ve şimdi main base'imizin yapımına geçeceğiz. Bu aşırı büyük bir base olacak ve temelli birkaç vakit bunda kalacağız. Ve e, olan şey TikTok'ta da attım. Bir R T P atarken böyle iki tane netherite set buldum. Onları sattık ve kendimize bir tane e, netherite, yok, ametist kazma aldık ve kocaman bir base yapacağız şimdi. Hadi bakalım yapısına geçelim. E, evet arkadaşlar, şimdi kendimize bir ametist kazma aldık ve e, sıfırdan böyle kocaman bir base yapacağız. Asıl bizim bir tane base'imiz var, farmımız da var ama kocaman bir base yapacağız ve kocaman bir farm yapacağız. Oraya yetmiyor. O zaman kazmaya başlayalım.
Ve evet arkadaşlar, şimdi e, bütün base bitti. Kazdık hepsini ve şöyle taşlardan çevirdik. E, güzel görünsün diye. O zaman e, şimdi farm yapısına bas- başlayalım. Evet arkadaşlar, küçük bir hasat bitti. Ee, iki şalkır falan oldu. Biliyorum, e, çoğu yerini göstermedim farm yapımında. Ee, yani maalesef bir takım sıkıntılar oldu. İki şalkır kelp bakalım e, ne kadar yapıyor. Satalım ve bakalım kaç kar yapıyormuşuz. iki nokta altı e, sekiz yüz k gibi bir kar yaptık buradan yani. O zaman e, bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Bay bay.